İyi günler Sayın Akova, nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Sizler de iyisinizdir inşallah.
Teşekkür ediyorum ben katılımınızdan dolayı. Sizlerle bugün özellikle COVID'de doğrular ve yanlışlarla ilgili bazı konuları tartışmak istiyoruz. Füsun Sayek etkinlikleri içerisinde de bunu toplumla paylaşacağız ve toplumda bir farkındalık yaratmaya çalışacağız. Onun için teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi COVID özellikle
Ben de size teşekkür ederim. Füsun ablanın anısına her yıl düzenlediğiniz bu toplantıya birazcık da olsun katkıda bulunabilmek çok güzel. Onun için ben de teşekkür ederim davetiniz için.
biliyorsunuz COVID özellikle erişkinlerde görülen bir hastalık olarak daha çok şey yapıldı. Çocuklar sanki bundan muafmış gibi şey yapılıyordu ama son çıkan bazı yayınlar çocuklarda da bu hastalığın giderek arttığı şeklinde. Acaba bu konuda özellikle çocuklara ve gençlere bu hastalıkla ilgili neler söylemek istersiniz? Nasıl seyrediyor çocuklarda? Erişkinlerden farklı mı? Kısaca özetlerseniz mutlu oluruz.
Evet. Şöyle bir defa 10 yaş üstündeki gençlerde, bu işte İngilizce teenagers denilen 10 ila 20 yaş arasındaki gençlerde aslında virüsü taşıma ve etrafa saçma açısından daha ileri yaştakilerle karşılaştırıldığında bir fark yok. Yani eşdeğer olarak bunlar da hastalığı yayıyorlar. Ama hastalık biraz daha hafif gibi geçiyor sanki bunlarda, bu yaş grubunda. 10 yaş altında hastalığın belirtisiz geçme ihtimalinin daha yüksek olduğunu biliyoruz. Yalnız son yayınlarda, biraz önce sizin de söylediğiniz gibi özellikle Amerika'dan yapılmış bir takım yayınlar var. Küçük yaş grubundaki çocuklarda da eğer hastaneye yatarlarsa hastalığın veriler var. Örneğin 2 yaş altında özellikle görülüyor. Yani çok küçük çocuklarda görülüyor. Bunların 1/3'ü yoğun bakıma yatmak zorunda kalıyorlar. Ama tabii Amerika'nın nüfusu biraz böyle heterojen bir nüfus. Özellikle bu Hispanikler veya siyah ırkta daha çok bu tür komplikasyonlar gözüküyor. Bunlar genellikle hastalığı olan çocuklar, obez çocuklar. Onlarda daha fazla görülüyor. Ama şöyle bir yanlış kanıya kapılmamak lazım. Hani çocuklarda hastalık görülmez veya hafif geçer gibi, aksine çocuklarda da hastalık gelişebiliyor. Bir özel bir sendrom da tanımlandı, özel bir hastalık da tanımlandı çocuklarda.
Bu çoklu organ hastalığı adıyla Türkçe'ye çevirebileceğimiz Multisystem Inflammatory Syndrome İngilizce adıyla bilinen bir tablo. Bu tabloda pek çok organ sistemi tutuluyor. Özellikle kalp tutuluyor, bağırsaklar tutuluyor, deri tutuluyor. Çocuklarda sepsis dediğimiz şok tablosu ortaya çıkabiliyor. Her ne kadar ağır seyretse de bu çocukların büyük çoğunluğu bu hastalıktan kurtuluyorlar ama çok ağır bir hastalık tablosu ortaya çıkıyor. Gene çocuklarda özellikle 5 yaş altında bilinen Kawasaki hastalığı diye bilinen kalbi ve kalp damarlarını tutan bir hastalık var. Bu hastalık başlangıçta, yani Covid ile ilgili olanı bu hastalığa çok benzetildi. Ama klasik Kawasaki hastalığından farklı olarak daha ileri yaştaki çocuklarda, yani biraz evvel söylediğim o 10-20 yaş arasındaki çocuk grubunda da tanımlanmaya başladı. O yüzden de gençleri bilhassa uyarmak lazım. Çünkü bizim ülkemizde de şimdi haberlerde, işte televizyonda, gazetelerde izliyoruz. Bu yaş grubundaki gençler bu maske takma konusunda, işte sosyal mesafe, bir araya gelme konusunda biraz daha tedbirsiz davranabiliyorlar. Bu konuda hem gençleri hem onların ebeveynlerini uyarmak lazım. Hem hastalığı etrafa saçabilirler hem de kendileri ciddi şekilde hastalanabilirler.
Yani çocuklar da erişkinler gibi maske takmalı, değil mi? Toplum içine çıktıkları zaman ve sosyal mesafeye de uymalı, değil mi?
Mutlaka
Şey olarak.
uyumalılar.
Evet.
İzin verirseniz burada sosyal mesafeyle ilgili de bir şey söyleyeyim. Şimdi sosyal mesafe dediğimiz şey hep işte 1 metre, 2 metre insanlar yan yana durmasınlar.
Evet.
Bu tabii gerekli. Çünkü bu kadarlık mesafede hele ağzınızda maske olmadan konuştuğunuz zaman ağzınızdan saçtığınız o tükrük veya solunumla dışarı çıkan işte küçük zerrecikler içinde mikrobu taşıyorlar, virüsü taşıyorlar ve bulaştırıyorlar. Ama şöyle bir şey de var. Son zamanlarda bu artık çok daha belirgin hale gelmeye başladı. Covid virüsü, bu yeni koronavirüs aslında havadan da bulaşıyor. Yani o ağzımızdan konuşma sırasında, hatta nefes alma sırasında ortaya çıkan zerrecikler havada asılı kalıyorlar belli bir süre. Yani diyelim ki siz kapalı bir odaya girdiniz, doğru dürüst havalandırması olmayan, virüsü taşıyorsunuz. O sırada orada birisiyle konuştunuz veya işte hiç konuşmasanız bile nefes alıp verdiniz o odanın içerisinde. Sonra siz o odadan çıktınız, arkanızdan bir başka birisi o odaya maskesiz girdiği zaman sizin bıraktığınız o zerreciklerden hastalığı kapma riski var. <coughs> Bu aerosolizasyon denilen olay, yani işte havaya virüsün saçılması giderek daha önem kazanmaya başladı. Sosyal temas, sosyal mesafe önemli ama onun dışında iyi havalandırılmayan kapalı ortamlarda bulunmak, maskesiz bulunduğunuz takdirde virüsün bulaşma riski var. Bunu da akılda tutmak lazım.
Yani evde de odalarımızı havalandıralım, değil mi? Sık sık daha şey olabilir. Evet.
Yani odalar şimdi hava sıcak yaz, mutlaka odaların kapı ve pencereleri açık durmalı. Bu odalarda hatta hem kapıyı hem pencereye açık tutmak lazım. Hani Türkçe'de ceryan yapmak diye bir terim vardır.
Evet, evet, evet.
İşte belli bir hava akımı sağlanan iki tarafa açılınca o ceryan ne kadar hızlı olursa bizim oda havası o kadar iyi temizlenir ve virüsten kurtulmuş olur oda havası.
Evet. Evet. Bir şeyi özellikle belki vurgulamak lazım. O da hastalık geçirenlerde bulaş riski hastalıktan sonra ne kadar sürüyor Sayın Akova?
Şimdi bu konuda da çok kesin bilgiler yok elimizde. Eldeki veriler şuna işaret ediyor. Aslında bulaştırıcılık hastalarda belirtiler ortaya çıkmadan birkaç gün öncesinden başlıyor. Bu nedenle de toplumda bu kadar yaygın gözüküyor bu hastalık. Yani siz hastalığı, virüsü aldınız ama henüz sizde hastalık belirtisi ortaya çıkmadı. En az 2 gün öncesinden bulaştırmaya başlıyorsunuz etrafa. Genellikle belirtiler ortaya çıktıktan sonra birinci haftanın sonunda virüs bulaştırıcılığını kaybediyor. Hala o PCR testi dediğimiz burundan işte alınan, ağızdan, boğazdan alınan test pozitif olabilir. Ama bu test pozitif olsa bile bulaştırıcılık bir haftadan sonra çok düşüyor. Şimdi gene de tedbirli olmak anlamında tabii biz 14 gün diyoruz bu süreye. 14 günlük süre, yani belirtiler başladıktan sonraki 14 günlük süre içerisinde teorik olarak bulaştırıcı olabilirsiniz. Birinci haftadan sonra çok azalıyor. 14. günden sonra da hemen hemen kayboluyor. Tabii çok nadir durumlarda bunun daha uzun süreli olabilmesi söz konusu. Ama yani şöyle söyleyebiliriz ki 14. günden sonra kişide artık bulaştırıcılık kayboluyor.
Bu hastalık sonrası vücutta değişik organların etkilendiği belirtiliyor. Acaba hangi organlar nasıl etkileniyor, etkilenebiliyor? Kalıcı bir hasar bırakıyor mu? Yoksa hastalık geçtikten sonra her şey normale mi dönüyor?
Evet. Şimdi koronavirüsler aslında şimdiye kadar bildiklerimiz her yıl enfeksiyon yapanları böyle grip benzeri bir şey yapıp geçip gidiyorlardı. Çok fazla bir şey bırakmıyorlardı. Ama bu virüs bizim damarlarımızın iç yüzünü döşeyen o sümüksü zar ve tıp dilinde endotel dediğimiz dokuyu etkiliyor. Dolayısıyla vücutta damar bulunan tüm organ sistemlerinin etkilenmesi söz konusu. Yani buna kalp damarları, akciğer damarları öncelikle böbrek damarları, beyin damarları dahil. Dolayısıyla mesela biz hastaneye yatırdığımız hastaların bir kısmında böbrek yetmezliği görebiliyoruz. Bu böbrek yetmezliği işte böbrek damarlarının tutulmasına bağlı. Beyin damarlarında hastalık yapıp felçlere sebep olabiliyor. Bir dönem mesela Amerika'da böyle genç sayılabilecek 30'lu 40'lı yaşlardaki insanlarda bu tür felçler saptandı. Daha sonra başka şey gruplarında da gözüktü. Hastalık gruplarında da gözüktü. Böyle belirtiler yapabiliyor. Kalpteki küçük damarları tıkayıp enfarktüs benzeri hastalığa sebep olabiliyor. Bağırsak damarlarında tıkanmalara sebep olup işte önce ishal gibi belirtiler, arkasından bağırsaklarda hasar yapabiliyor. Yani aklınıza gelebilecek her türlü organda aslında hasar yapabiliyor. Ama tabii bunların oranı bütün hastalık grubu içerisinde çok yüksek değil. Ama böyle bir ihtimal söz konusu. Hastalık geçtikten sonra da, yani virüsün artık vücuttan işte atılmasının durdurulmasından sonra da uzun süreli bir takım belirtiler olabiliyor bazı hastalarda. Bunun en klasiği işte öksürük, halsizlik, yorgunluk, bitkinlik, beyinle ilgili bir takım şikayetler, uykusuzluk, baş ağrıları gibi şikayetler. Bazı kişilerde daha ciddi belirtiler de gözükebiliyor. Akciğerde mesela kalıcı hasar, nefes darlığı yapabiliyor. Kalp damarlarında hasar yapıp kalp yetmezliğine sebep olabiliyor. Bunlar daha nadir tabii. Bunları zaten yeni yeni de anlıyoruz. Çünkü hastalık başlangıcından bu yana zaten topu topu 7 aylık bir süre geçti aslında. 7-7,5 aylık bir süre geçti. Ama öyle anlaşılıyor ki bir grup hastada en azından, hani neden o grup hastada o da belli değil ama böyle daha uzun süreli belirtiler kalabiliyor.
Peki bağışıklık durumu nedir bu hastalıktan sonra? Yani insanlar bir geçirdikten sonra bağışık kalıyorlar mı? Yoksa tekrar hastalanabiliyorlar mı? İkinci kez hastalananlarla ilgili bazı yayınlar var ama bağışıklık durumuyla ilgili bir bilgi var mı Sayın Akova?
Şimdi şöyle, aslında gerçek anlamda bir defa hastalığı geçirdikten sonra ikinci defa hastalanma diye bir şey kesin olarak tanımlanmadı. Yani ancak işte sizin de söylediğiniz gibi böyle tek tek şeyler, vakalar bildiriliyor ama bunların hakikaten hastalığı geçirdikten sonra bir daha hastalık mikrobu kapıp hastalanıp hastalanmadıkları konusunda kesin bir şey yok. Çoğunlukla bu kişilerin daha önceden geçirdikleri hastalığın belirtilerinin devam etmesi şeklinde olduğu tahmin ediliyor. Şimdi bu virüs hastalıklarında hastalık geçtikten sonra kanımızda virüse karşı antikor dediğimiz bir antimadde sentezlenmeye başlıyor. O aslında genellikle ondan sonra takip eden dönemde hastalığa karşı koruyucu olarak işlev görüyor. Ama bu hastalıkta o ortaya çıkan antikorun bizi gerçekten koruyup korumadığı, koruyorsa bu korumanın ne kadar süreli devam edeceği konusunda şu anda tam bir görüş birliği yok. Üstelik her hastalığı geçiren kişide de kanında antikor da pozitif çıkmayabiliyor.
Ama bu durumda bile, antikorun pozitif olmadığı durumda bile bizim hücresel bağışıklık dediğimiz veya gene tıp dilinde T hücreleri dediğimiz bir grup hücreler, bunlar antikor yapmıyorlar. Doğrudan doğruya o hücrelerin kendisi virüse karşı savaşıyor. Vücutta bağışıklık sağlayabiliyor. Böyle bir bağışıklık olabileceğinden de söz ediliyor. Ama şu anda bu bağışıklığın ne kadar süre devam edeceği ve bizi ne kadar süre koruyacağı konusunda bir görüş birliği yok. Bu tabii işte bu aşı, belki birazdan aşıyı da konuşacağız. Hani aşıların yaratacağı bağışıklığın da ne şekilde olacağı konusunda hala soru işaretleri var. Ama dediğim gibi genellikle hastalığı geçirdikten sonra ikinci kez şimdiye kadar hastalığa yakalanan kişi gerçek anlamda tanımlanmadı.
Evet. Evet, aşıya ben de gelmek istiyordum aslında. Ne durumdayız aşıda? Bir umut var mı? Değişik yine yayınlar var. Bunlar ne kadarı bilimsel hakikaten? Ne zaman kullanıma girebilir ve beklentimiz ne olmalı?
Şimdi aşıyla ilgili çok çalışma var tabii, tahmin edebileceğiniz üzere. Yani işte Dünya Sağlık Örgütü bunların listesini hep zaman zaman yayınlıyor. Yani şu anda 200 yakın dünyanın değişik yerlerinde değişik aşamalarda geliştirilen aşı var. Ama aşı geliştirilmesi biliyorsunuz çok değişik aşamaları gerektiriyor. İşte önce laboratuvarda aşıyı geliştiriyorsunuz, sonra hayvanlarda deniyorsunuz. Ondan sonra çok küçük bir grup yetişkinde dozunu belirliyorsunuz aşının. Ondan sonra biraz daha böyle 200-250 kişilik gruplarda bu aşının etkili olup olmadığına bakıyorsunuz. Sonra da üçüncü aşama dediğimiz veya faz 3 dediğimiz dönemde de 10 binli sayılarda büyük gruplarda bu aşıyı deneyip koruyucu olup olmadığına, artı yan etkisinin olup olmadığına bakıyorsunuz. Şimdi bu faz 3 aşama dediğimiz dönemde şu anda denenen benim bildiğim en az 6 tane aşı var dünyada. İşte bir tane Amerikalıların denedikleri bir aşı var. Bir tane Almanya'da, Almanya kökenli bir firma, hatta onun başında bir Türk var. Onun denediği bir aşı var. Bir tane İngiltere kökenli bir aşı var. Bir de Çin'de denenen aşılar var. Çin'de 2 tane var. Bir tane de biliyorsunuz işte Rusya biz aşıyı bulduk dedi. Bu aşıyı uygulamaya başlayacağız dedi. Ama orada bir takım tereddütler var. Çünkü onlar anladığımız kadarıyla bu faz 3 denilen aşamayı geçtiler. Pas geçtiler. Yani yapmadılar. Şimdi denemeye başlayacaklar. Şimdiye kadar bu denenen aşıların hepsi aslında erken aşamalarda verilen kişilerin kanında antikor oluşturdu, koruyucu antikor oluşturduğu gösterildi. Öyle çok da büyük bir yan etki saptanmadı. Ama aşılarla ilgili iki tane önemli kaygı var. Bunlardan bir tanesi Bu tip aşılarda aşı yaptığınız zaman ortaya çıkan antikorlar hastalıktan korumak bir yana, eğer o kişi virüsle karşılaşırsa hastalığın şiddetini artırabiliyor. Bu aşılar için şimdiye kadar hiç gösterilmedi ama buna benzer aşılarda daha önceden böyle bir şeyler olabildi. Buna hastalık disease enhancement, yani hastalık şiddetinin artması deniyor. Aşı sebep oluyor buna. Bundan korkuluyor. Dediğim gibi şimdiye kadar bu aşıların hiçbirisi böyle bir şeye sebep olmadı ama tabii hep küçük gruplarda denendi bunlar. İkincisi de doğrudan doğruya aşıyı verdiğiniz zaman aşıya bağlı bir alerjik reaksiyonların gelişmesi, ciddi sorunların olması. Şimdiye kadar bu da gösterilmedi. Ama işte bu faz 3 çalışmaların da amacı bu zaten. Yani böyle on binlerce kişi üzerinde deneyip acaba o küçük gruplarda ortaya çıkmadı ama bu gruplarda ortaya çıkar mı ona bakılacak. Şu anda deneniyor ve gene öğrenebildiğimiz kadarıyla bunlar tabii henüz tıbbi yayın haline dönüşmüş değil ama Eylül-Ekim ayı gibi en azından bir ya da iki tane faz 3 çalışmanın sonucu çıkacak gibi gözüküyor. Hatta bu İngiltere aşısı için şimdi Hindistan'da büyük aşı üreticileri var. O üreticilerden bir tanesiyle aşıyı geliştiren firma anlaşmış. Oxford Üniversitesi'nin denetiminde yapılan bir aşı bu. Aşıyı da onlar üretmeye başlamışlar aslında. Yani bunun da amacı şu. Onlar varsayıyorlar ki bu aşı etkili bulunacak çalışmada. Ama tabii aşı etkili bulunduktan sonra bu aşıyı üretmek için zamana ihtiyacınız var. Çünkü milyonlarca doz aşı üretme, milyarlarca doz aşı üretmeniz gerekecek. Ben geçenlerde böyle bir yazıya tanık oldum. O Hindistan'daki firmanın sahibi onunla bir röportaj yapmışlar ve diyor ki biz hani Ekim ayında bu aşının etkili olduğu gösterilirse o anda bizim elimizde 500 milyon doz aşı olacak diyor. Tabii o 500 milyon doz aşıyı herhalde işte aşıyı ilk bulan, üreten ülkelerde kullanacaklar ama 500 milyon doz büyük bir rakam tabii. Dolayısıyla tahminler yılbaşına kadar eğer bu aşılarda, yani geliştirilmekte olan aşılarda bir sorun çıkmazsa birkaç milyar doz aşı üretimde, yani kullanıma sunulabilir hale gelebilir diye bir şu anda tahmin var. Yeter ki bu faz 3 çalışmalarda bir kötü ya da olumsuz bir sonuç elde edilmesin.
O zaman aşıyla ilgili bir umut var, değil mi? İnşallah birkaç ay içerisinde bilimsel sonuçları belli olacak ve kullanılabilip kullanılmayacağını göreceğiz.
Evet, evet,
Evet, çok teşekkür ediyorum.
evet.
Ben
Ben bir şey daha ilave edeyim izin verirseniz aşı deyince. Şimdi önümüz biliyorsunuz
kış, evet.
grip sezonu. Eylül ayından sonra Kasım gibi işte başlıyor bizim Kuzey Yarımküre'de kış sezonunda. Gribe karşı etkili bir aşı var. Ve hep maalesef şimdiye kadar yani işte bu aşıyla ilgili değişik antipropagandalar yapıldı. Şimdi şöyle bir terim geliştirildi. Grip sezonu da başlayıp bu pandemi de devam ederken ikiz pandemi ortaya çıkabilir korkusu var. Yani bir yandan grip, bir yandan da bu Covid pandemisi. Dolayısıyla şu anda önerilen mutlaka ve mutlaka herkesin Eylül ayında çıkacak grip aşısı, yani çok işte 15-20 güne kadar herhalde çıkmaya başlar, çıkacak. Mutlaka bu sezon grip aşısı yaptırması. Grip aşısı 6 ay üzerindeki herkese yapılabiliyor. Ama özellikle işte 65 yaş üzeri, kalp akciğer hastalığı olan, şeker hastalığı, böbrek hastalığı olan, yani kronik hastalığı olanlar yüksek risk altında, onların mutlaka yaptırması lazım. Ama onun dışında sağlıklı da olsanız grip aşısını bu sezon mutlaka yaptırmak çok önemli. Çünkü griple beraber COVID'in ne yapacağını bilmiyoruz işin açıkçası. Ama ikisi de solunum sistemini özellikle tutan hastalıklar, çok ciddi sorunlara yol açabilirler. Onun için grip aşısını kimsenin ihmal etmemesi lazım.
Evet. Peki zatürre aşısıyla ilgili bir şey söyler misiniz? Pneumokok?
Şimdi pneumokok aşısıyla COVID arasında direkt bir ilişki yok. Ama risk altındaki grup, ki risk altındaki grup biraz evvel saydığım grup, işte 65 yaş üzeri, kronik kalp akciğer hastalığı, böbrek hastalığı, şeker hastalığı olan kişiler. Biz bunlara yaşa bağlı olmadan pneumokok aşısını veya zatürre aşısını öneriyoruz. Bu kişilerin zatürre aşısını olmaları lazım. Bunun bir zamanı yok zaten. Yani şimdi de olunabilir bu veya risk altındaysanız hemen zaten olmanızda da yarar var. Ama hani COVID'e karşı bunun ekstra bir koruyuculuğu yok. Ama tabii bir de hani zatürre olur, bir de üstüne COVID olursanız veya COVID olduğunuzda ilave zatürre olma riskiniz olabilir. Ondan sizi korur. Onu da yaptırıl, yani risk altında, onu herkese önermiyoruz. Ama risk altında olan kişilerin yaptırması lazım.
Evet. Evet. Çok önemli bir mesaj verdiniz. Çok teşekkür ederim. Ben verdiğiniz bilgiler için, çok değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum ve sağlıklı günler diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Ben de çok teşekkür ederim. Ben de sizlere ve dinleyenlere sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.